Merhabalar herkese, ben Mahmut Esatgin. Bugün sizlerle birlikte 60 Parsek'in ikinci bölümüyle herkesin karşısındayım. Bugün 60 Parsek'i bitireceğiz. Yine ben envanterist, fakat 3 kişinin 3'ünde veya 4. kişi de gelebiliyormuş ben almadığım zaman. 4. kişiyi de herkesi kurtaracağım. Hiçbirisinin ölmesine izin vermeyeceğim. Allah'ın izniyle hastayım, bu yüzden yayın gelmedi. Yayın niye yok diye soranlar olabilir, bu yüzden. Yoksa farklı bir şey yok. Yayınları ben de sizin kadar çok seviyorum yapmayı ki. Niye yapmayayım? Yayınlara aşık bir insanım. Yayınlar olmasa benim ömrüm sikilmişti. Bilginiz var mı lan? <laughs> Tipini siktiğimin Japonas. Allah kahretsin, silah mı aldık biz? Yapıştır. Başlayalım. Şöyle. Şunu alalım tekrar. Şunu al. Şunu al. Geri alamazdım. Riske girmeyeceğim abi. Hatta git amına koyayım, siktir et. Her şeyi aldık. Çorap kukkası aldık. Mekik'i aldık. İki tane aptal aldık. İnşallah daha erken bitiririz lan biz bu videoyu. Hızlı hızlı ilerleyeceğiz zaten. Önceki bölümü izlediyseniz ne olduğunu, ne ettiğimizi, ne yaptığımızı iyi biliyorsunuzdur efendim. Ama sadece çok terliyorum, bir de çok yorgunum. Editör buraları lan yavşak meme falan da koy. Ha bu arada yavşak dediğime bakma editör, sevdiğim için diyor. Sonra alınıyor uyanık. Reklam yapmıştı bir de. Selamlar. Astra bilgisayar asistanı görev için hazır. Size mi olmasın değil mi kaptan? Yöneteceğiz burada lak lak lak. Neyse başlayalım. Ben burada zekaca bir konuşma yapacağım ve günü bitireceğim. 3 günde bir gün mü çorba veriliyordu? Ama her zaman dur. Ben ilk önce bir üretim modülü değil. Nasıl lan?
Geri dönüştürme var, geliştirme var. Hiç bok yok ki. Neyse. Kaptan, kendinizi ve mürettebatınızı tok tutmanız çok önemli. Bir porsiyon lezzetli konserve çorbası bir insan birkaç gün tok tutur. Ölümle yaşam arasında fark yaratır. Bütün artık kontrol benimdir. Burada görevler falan vardı da burada değildi lan. Nasıl çıkıyorduk lan? Heh. Burada görevler değildi. De neredeydi amına koyayım? Şuradaydı görevler galiba. Mesela 5 tane başarılı zeka özelliğiyle karar ver. Ben burada yine emotuma yaptıracağım. Go 3. gün. Çok güzel 3 tane konserve oldu abi. 9. Nasıl lan? Bende zaten 9 tane vardı. Orası çok da beni mi kazıkladın? Ha, 12 tane olarak gözüküyor. Okey. Şimdi biz bir şey geliştirebiliyor muyuz? Geliştiremiyoruz. Depo dosyası birisi sıkışmış. Zeka ile bence yaparım. Ya bence güç işe yaramaz bunun için. Ve bitirelim. Çünkü gücümüz Zargana gibiyiz. Biz Amazon kabilelerinden... Aa! 14 tane falan çorbamız var bu arada. Çok iyi bir gün. Tamam, esnerken ağzımızı kapamak için çorap kokusu, aç mısınız? İyi, iyi. Yemekten yana şimdi bir sıkıntımız yok fakat az malzememiz var. Bunlara dikkate geçirmemiz lazım. Ha, biz Amazon kabilelerinden gelen bir topluluğuz arkadaşlar. İlginç bir görünüşe göre duvar panellerinin bir arkasında belki gizli bir zırh odasıdır. Çevikliğimizi kullanalım. Ve benden herkese şöyle çorbaları dağıtalım ve yapıştıralım. Go. Hızlı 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 geçiyor. Çünkü aynı bölümler amına koyayım. Rahatım ya. Dün duvarlar panelinde arkasında gizli bir şey tamamen boştu. Dair bahseden en önemli tesisat o güne koşuluk. Kozmik en güncel konu bir arada gerisindeyiz. Ben de kabul etmeyelim abi. Bir şey olur siktir ederim ya. Kabul etmek çok salakça geldi bana. Tesisatı kontrol edecekti. Bir şey oldu mu? Olmadı ya. İyi bence. İyi gelmek gerek. Çok garip bilinmeyen mesajı algılıyoruz. Tabii ki ben yapacağım. Off source me. Go. 8. gün. İlk temas aldık. Tamamdır. Adı neyse tahmini varışımız son 4 gün. Evet, çorbaları tutarım abicim. Go, devam. Bayağı bir çorbamız oldu bu arada. 15-20 tane oldu. 2 tane de buradan aldık. 13 tane var. Aç mısınız? Aç. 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 Bence bir gün aç durabilirsiniz abi. Bir şey olmaz.
Tommy de eşleşen dövmeler yaptıralım amına koyayım. Get Tom. Hep beraber ölürüz. Ölürsek de ikimiz de gebeririz ama. Merak etme. De bana bir şey oldu. İtap mı kaptık? Bir şey yok bunda. Beni nasıl arkadaş olarak görüyorsun piç? Üçünde de birer tane yemek. Zaten burası yapılmıyor. Tabii ki esnek giyimimizi açacağız. Dünya artık bir gezegene inelim. 11. gün. Yapılacaklar listesi. Go. Gölge madar olmuş oldun. Günler marifeti Tom Harika. Kaptan Tom'un sunumunu dinleyecek misiniz? Tabii ki dinleyeceğim. Go. <clears throat> Hay amına koyayım. Ha, dünya göründü sonunda. Aç filan değilsin sikerim. İnanıp inanmadım size kalmış şansımı gezegen gibi görünen bu uzay cisimini başlat. İnelim abicim, ölelim mi amına koyayım? İnin. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Öldük <laughs> amına koyayım. Bitti mi oyun? Bak bu bitti olur. Bu çocuğu dedi bana şu anda. Mötopya. Eyvah. Ah. Ya nasıl bozdunuz abi ya? Bağlayın şu radyoyu. Şimdi çöle gidebiliriz. Ahtapotlar var. Kanyon var. Mağara var. Bence abi maskemiz var mı? Bizim var. Bu ne maske? Bu maske abi. Tehlike burada demek ki radyasyon varsa ben bunu gönderirim. Tamam mı? Maskeyi verelim, defolup gider. Şimdi çorba üretemeyiz abi. Tamamdır, bunu okey dedik. Okey. Tamam. Ga. Alalım bunu. İnşaat yapmasaydık sikirdik. As. Merhaba dünya, yeni dünya. Görev başarısı ama görev tamam, görev yenilendi, görev tamamlandı. Çok güzel. De bizim yeni bir tane, oha, açlıktan ölmek üzere. Neredeyse unutuyorduk bak. Çorap kuklası üretim modülü. Aa, bunun için ne lazım? Kaynak yok, doğru. Biz bir tane çorap kuklası üretelim. Megan yakınlarda yere bir yatakta yanına hafifçe yatıyor. Birisi meyveyi denesin mi? Bu şıklar belki yenebilir. Ya yapma be. Ya sen denekleyeceğim hacım, denek olarak. Hasta olursan iyileştirebilirim. Yani böyle bir çözüm düşündüm. Kendime ölürsem sikilirim.
İyi, şu anda nasıl? Durumu iyi yani. İyi. Tamamdır. Yap, devam. Çorap kokusu geldi herhalde. Bakayım gelmiş. Ha. Hayır, maalesef yok. Devam. Ya abicim çok az bir loot getirmişiz. Tom da dönmedi artık. Kaç gün geçti piç. Büyüyen bir şey var. Dikkatli olun kaptan, bir çeşit etibur uzaylı bir şey devasa. Onu nasıl durduracaksın? Parlak zekamla tabii ki amına koyayım. Başka neyle? Bunu yapıştır, yapıştır. 6 tane yemeğimiz kaldı. Yemek sıkıntıya girmeye başladı. Korkuyorum. Piç geldi de. Ne gittin? Hasta olarak mı geldin? Ha, aç olarak geldi. Sıkıntı yok. Dur dur. Bir tane şey kitap bulmuş, 47 tane. İyi iyi iyi. Seninle şimdi üretim modu, kaynak mı yok? Çakmayı yaksak. Şunu şöyle ver. Tabii ki bunu da Tom yapar artık amına koyayım. Tüh, keşke Megan'ı yollasaydım la bir yandan da Megan. Bebeğim, keşke seni yollasaydım bir de. Tom dinlendiyse Megan. Megan top sende, bu yolu da artık gidemez. Yürüyün gidin. Sana bir tane çakmak veriyorum. Siktir olup gönderiyorum. Tamamdır. Bas. Aç. İnşallah biriniz vurulmamışsınızdır. Çok fena yaparım. Dur dur, ne dedi? İkisine de iki tane daha çöp verin Tom. Dünyadayken zaman. Evet istiyorum. Arkadaş oluruz belki, canımız sıkılıyor. Başka ne yapabiliriz? 21. gün. Tamamdır. Şimdi kaynak yok. Geri dönüşüm. Geliştirme yok. Ki kaynağı yapalım. Hadi bir tane çorbamız olsun. Kaptan Gezegin işi sosyal oyunu oynamış. Toplayalım. Basit. Çak. Çok iyiyiz ha. 22. gündeyiz ve sağlık kitiminde her şeyimiz var. 25 tane taş bulduk. Artık şu radyoyu yapabiliriz. Radyodan ben çok çektim abi. Radyo ararım biz bir tane. Şef asla terbiyesi veya yani ilk Tom'un yemeğini tadacak mısın? Tadarım amına koyayım. Ölürsek de ölürüz. Belki aşçıyı unutur. Neyse. Yerim abi. Yani ölsek bile, yani hastalansak bile kitim var ya, la attım amına koyayım.
Yani güvercin üzerine kimyasal bir analiz yaptım. Kaptan analizin başarısı. Atomun içinde koyduğum bunun yeni bir olmuş. Fakat doymuş ve mutlu hissettiğiniz... Ya, tamam afiyet olsun diyor. Üretimden değil de geliştirme olarak kaynağımız yok. Pil lazım bize. Silah level 70 üretim modülünden bir tane bant isteyelim. Aşçımız tam doymuş. Diğerine bakarım. Kaptan yakınlarda kadim bir anıt var. Trajin bölgede bir zamanlar çıkartırım abi. Yap. Birazdan da şey gelecek. Neydi? Megan aşkım gelecek benim. Aşkım sen miydi? Kazanın dibine doğru indiniz. Kürek bulduk. Çok güzel. Çakmağımız sikide. 4 tane çorba. İyi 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 bulmuşsun. Bir zaman dedik tamir modülünden bir tane çakma yaparım. Tamamdır, çakma yaparım abi biz. Çakmak çakmak. Lezave edilmemiş. Bakalım kaptan görünüşe göre hani bu gezegende bir hadi dinleyelim. Tehdit mi edeceksiniz? Yo, zekanla kapışacağım gerizekalı. Aç. İyi. İyi. Ben şuna bir tane vereyim. Şuna da bir tane vereyim. Tamam da diyeyim. Tom'u yollayayım mı? Şu anda yollamama gerek var mı? Şöyle ahtapotla kapışmaya yollamam. Kim var amına koyayım? Tom. Tom sen de top. Kendime de bir tane vereceğim. Herkese bir tane dağıtacağım. Ve günü de bitireceğim. İkide bir keşfe birilerini yollamamız lazım ki hızlı hızlı geçirmemiz lazım abi günleri. Tamamdır. Çakmağı düzelttik. İkinci olarak gelelim. Üretim modülü değil, geliştirme değil. Geri dönüşüm nasıl? Şuralara bir bakalım. Ya pil lazım. Pil yok amına koyayım. Silah dönüştüm ama abi. Mal değilim. Şunu yapıştıralım bir tane. Aşk anlayayım koşalım iyi. Tamamdır. Biz niye içeri aldıysak bu mallarda neyse. Öldürdüm. Piçi. İyi tamam, öldürmemden korkuyor demiş. Tabii ki korkacaksın orospu çocuk. Ya biz senin tamiri de yani geliştirme de yapamıyoruz ki. Ama şunu verelim. Normal iletişimi kullanalım diyor. Normal iletişimle radyoya bağlarız. Hadi abi. Yemeğe de. Editör benim belamı sikecek. Rahatsız eden bir şey var gibi görünüyor kaptan. Bununla yaparım. Yemekle alakamız nasıl? Aç değil, aç değil. Biz bir tane daha yaparım. Yapıştır. Haydi abi. 28. Çok iyi. Hızlı gittik ha.
Çok güzel. İlk iki tane çorbayı yapıştır. Sonra bir tanesini yerine koy. Birer tekrar temasa geçtik. Anlaşılan iki tarafında yararlı olan pizza güvenliğini tamir etmekte sizden yardım için eğer gemini sağlarsanız mahkeme güvenlik gemilerini tamir etmeye yardım edeceğim amına koyayım. Ne olacaksa olsun. Bu bizim iyilikten başımıza gelir. Tamamdır. Kaç? 45 tane pil. Sonunda amına koyayım. Geliştirme nerede benim telefon? Şunu bir geliştirelim. Çok çektim ya. Benimle bir şey artık aslan gezegenimizde tamam. Bir götümüze girmesi bir şey olmazdı. Bu arada bayağı iyi gelmiş ha. Tom. Ama ben üçünüze de bir çorba vereceğim neyse. Buna da okey dedik. Geliştirmeyi de telefonla yaptık. Go. Kaçtayız? 30. Aa, mutlu oldu lan bizimki diyeceğim de biz görevleri mi tamamladık acaba? 4. 4 tanesini yaptık tamam. Mekiğin içine demir tuz sızıntı yoksa nano makine ama bir şey yapmadan içeri girmene izin mi verelim? Yani gitsin amına koyayım. Ahtapotla kapışmaya yollamayacağım seni ya şimdilik. İyi, iyi, iyi. Yapıştır. Nano makine en fazla ne olacak? Oyun baka mı girdi lan? Daha korktum 31. günde bir de. Aa ya bu malı niye getirdin amına koyayım daha bak 4 kişi olduk ya. Sen bunu nereden buldun? Tamam o zaman sen gidiyorsun piç. Sana bir şey olmaz. Sana bir şey olmaz. Hayır, izin vermeyeceğim. Nano makineleri bulduk bu arada. Telefonla geliştirdim. Başka var mı abi geliştirebileceğimiz bir şey? Ha, geliştirmelerden. Çakmağı da dur, çakmağı geliştirme de şunu geliştirebiliriz abi kitabı. Ben kabul etmiyorum içkiyi. Ben bunu harcayacağım abi. 4 kişi kurtulmamız yok mu bir de diyeceğim de sıkıntı yalak kurtuluruz diyorum. Geliştirme. Bu da hiçbir şey yok. Geliştirme başka ne var? Başka ne var? Çakma geliştirme abi. Bir tık sinyal arıyoruz. Kabul ederim. Nasılsınız açık numara? İyiler şu anlık. Çok iyi. Hızlı ilerliyoruz bu arada. 33 günün neredeyse 4 kişiyle geldim. Hiç kimseyi de kaybetmedim. Has. Şimdi kaybettim. Neyse kaynak yok. Yapacak da bir şey yok. Şunu da şöyle yap.
Ya ver. Yap. Enerji ver. Dayı ben bu 40 olunca haber vereceğim. Bekleyin bir. Bakın burada kim var? Baby Branto aşı. Seni tekrardan yollayacağım. Gel piç. Nasıl ya? Her şeyi iyi bunun. Neyse. Ne getirmiş? Eh yani iyi şeyler getirmemişsin ama yine de. Eh diyelim biz. Tom, top sende yavrum. Her şeyde taş gösterme piç. Bak bu olur. No, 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 no. Ha maske evet. Herkesin her şeyi iyi. Bakalım. Ulan. İnşallah abim görmemişsinizdir. Bir baktım abim gel. <laughs> Korktum lan. Neyse sıra sende. Tom yavrum sen gidiyorsun sırada bantı kullanalım abi. Ya ne diyor yine bizimle konuşuyor. Hareketi tahmin etmek istiyor. İnşallah bunlar bizi kurtarırlar. Götümüze yoksa tinyan atacaklar amına koyayım. Devam. 37. Devam ki. Hay senin ben. Şundan yap bari. Ben şimdi aç olmadığım için hiç sıkıntım yok. Yani kürekle birbirimizi kafalarına vuralım amına koyayım. Daha da mantıklı olur. Ama ben hala tokum. Şimdi açım galiba. Yo hala iyi. Neymiş? Kaybettik demeyin de. Heh. Şimdi bizim malzemelerimize gelelim abi. Geliştirmelerde hiçbir şey yok. Silah al, yapıştır. 39. Dayı ben size burası 50 olunca devam edeyim. Editör sövecek bana. Arkadaşlar bayağı bir hepsi hastalanmıştı maskemiz olmadığı için toparladım. Bu salak kendi kendine iyileşti. Bu çatıda burada 2 günüm var. Yani teker teker toparlıyoruz şimdi hepsini. Tamam. Go. Git abi git git git. Şimdi şey de kurtuldu. Bu kadın da kurtuldu. Abicim bak siz de ama bak bokunu çıkartıyorsunuz her olayı. Sana bir tane açlık veriyorum. Yanında seni kurtarıyorum koçum rahat ol. Zekamla kullanacağım. Hadi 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 sıra sende. Seni de kurtardım biter oğlum. Ben niye gittim? Salak mıyım ben?
Ben aptalım ya. Ben vallahi aptalım diyorum. Lan koş gerizekalı. Kendim yemek yedim mi yemedim mi onu da bilmiyorum ki. Heh, bunu da düzelttim. Bebek amına kodum. Sana bir tane daha veriyorum, gelsin Allah versin pik. Ben ilişkinin durumunu öğrenmeye çalışıyorum. Oho Megan, ben de sana aşığım artık. Büyük ölçü evet azaltacağım. Sana aşığım Megan. <laughs> Megan adı kendime yaptım ya amına koyayım. Burayı koy editör, bak burayı unutma. 30 dakika bitiyor, bir 10 dakika indi ki insanlar da zaten. Ah! Çünkü aşk kokusu alıyorlar. Biz ruh ikizi mi olduk lan? Ben bence artık yani 5 tane başarılı aynen verememişim artık yani bir zahmet de vereyim. Şöyle bir tane daha bir çorba yapalım. Artık yani geliştirme modülünden neyi geliştirebiliriz onu bilmiyorum ki. Yani bir tane de gaz maskemiz var. Onu da yaparsak yemek getirmeyebilir Tom. Bence verem abi. Ya bu mahkum bizi kurtaracak ya da bizi sikecekler. Ama bunu da bozarsanız 7 düveninizi sikerim. Bozduysanız siktim ben abi. Ne? Kurtulduk mu? Nasıl yani? Sonunda o da mahkum gemisi tamamen tamir uçucu artık tek yapmanın gidip yıldızı arasından bir rota belirlemek. Oy! İşte kurtardım herkese. İşte bu. Tüm herkese elimle kurtarırım. Böylece Kaptan Emesi Alice liderliğinde küçük bir astronot gibi mahkum gemisini tamir etmek için grup mahkumla ele ele verdi. <coughs> Dev gemi yerden havalanırken artık bir esaret anıtı değil, aksine bir özgürlük gemisiydi. Gemideki yolcular çoğu anavatarlar bir tarafa dönmesinde galaksinin uzaylarına yer aldı. Tüm uzaya giderken yeni macera üstünden gelecek zorluklar arıyordu. Bu da tamam bunları hızlandıracaktı. Deneyimi sayesinde tekrar yanından daha fazla yolcuya çıktı. Megan uzay sakini olduğunu ne atom cihazından anlıyordu ne şeyden. Kaptan Emit komutasındaki kaçış mekiğine Baby sonunda dünyada edindiği ona saran terk edilme hissini aşabildi. Artık bir yere ait olduğunu hissedebiliyordu. En azından mekikte kimse onunla dalga geçmiyordu. Yani her zaman değil. <laughs> <coughs> 3 amatör astronot ölümden kaçırmaya düşen dünyanın yörüngesi ayrılar sanki artık. Artık Cesur Dörtlü geleceği 3 amatör astronot, bu da dörtlü geleceği yeni bir iyimserlikle bakıyor. Bir hikaye biterken diğeri başlıyor. Ah, midem hastayken ve tüm herkesi kurtarmışken nasıl yapabiliyorum ya, lanet olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye bye amigo. Hadi benden bu kadar.